Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Cumhuriyet Balosu, büyük bir coşku ve yoğun katılımla gerçekleştirildi. Saltanat Sarayı'nda düzenlenen geceye, CHP'li yöneticiler, parti üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı.
İyi ki Cumhuriyet, iyi ki Atatürk, iyi ki 102 yaşında nicelerine diyoruz yani. Çok güzel bir atmosfer, insana huzur da veriyor. Bu coşkuya ihtiyacımız var Maraş'ta özellikle. CHP'ye, yönetime çok teşekkür ediyorum. Gençler de güzel hazırlıklar yapmışlar. Hoş oldu, güzel oldu, izledik, mutlu olduk biz de.
Cumhuriyet'in 102. yılı, gurur ve heyecanla kutlandı. Baloda konuşan CHP Kahramanmaraş İl Başkanı Ünal Ateş, Cumhuriyet'in önemine vurgu yaparak, ulusun birlik ve beraberliğinin temelinde Cumhuriyet değerlerinin yer aldığını ifade etti.
Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıl dönümü için düzenlediğimiz baloya hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız, iyi ki birlikteyiz. Değerli dostlar, 102 yıl önce bir inançla yola çıkanlar bugün bizim bu ülkede, bu topraklarda özgür bireyler olarak yaşamamızı sağladılar. Bizi kul olmaktan, tebaa olmaktan çıkardılar, özgür birer birey olmamızı sağladılar. 102 yıl önce inanarak yola çıkanlar Cumhuriyeti kurarken hep şunu düşündüler. Cumhuriyet demek insanlık onurunun kurtulması demektir. Cumhuriyet demek bağımsızlık demektir. Cumhuriyet demek demokrasi demektir. Cumhuriyet demek kadın demektir. Çocuk demektir, gelecek demektir. Sanayileşmek demektir. İnsanca, insan onuruna yakışır bir Şekilde yaşamak demektir. Kısacası Cumhuriyet hayata dair her şey demektir. Ve 102 yıl önce yola çıkanlar, Cumhuriyeti kuranlar bu Cumhuriyeti sizlere, bizlere emanet ettiler. Ve bizler bir kez daha andolsun ki söz veriyoruz, Cumhuriyetimizi ilelebet yaşatacağız.
Gece, müzik dinletileri, marşlar ve dans gösterileriyle devam etti.